Aşkım biraz sola doğru git. Az kaldı galiba.
Tamam aşkım gidiyorum işte.
Evet evet çok yaklaştık.
Allah.
Allah dikkatli ol ha.
Tamam yavaş yavaş gidiyorum. Sakin ol, biraz alçalacağım.
Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Canım ailem, bugün sizlerle birlikte Sakar'ın verdiği efsane bir sandığı araştırmaya geldik. Bakın şurada çarpı işareti var. İn aşkım, in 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 in. Vallahi geldik.
Dur aşkım dur.
Dur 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 dur. Şöyle inelim aşağıya. Hop geldik.
İndim.
Aha işte burada. Aşkım Sakar doğru söylüyormuş.
Allah. Burası neresi aşkım?
Ne bileyim ben. Lan ana bu ne böyle, bir sürü kız var burada.
Aşkım bu ne ya? Ben korkmaya başladım ha.
Bunlar ne lan böyle, bir sürü kız var burada. Oo, oha benim fotoğrafım.
Bay Doktor seni çok seviyoruz. Lütfen yanımıza gel.
Bir dakika ya, ne beni sevmesi.
Bak hele.
Burası neresi aşkım? Yanlış yere mi geldik biz?
Hayır, konuma geldim aşkım haritaya göre.
Aşkım şuna bak, tabelaya benim fotoğrafımı koymuşlar. Bay Doktor seni çok seviyoruz diyor.
Bakayım.
Oha hayran köyü mü burası?
Galiba öyle aşkım ya.
Nasıl galiba öyle?
Sana nasıl bakıyorlar?
Sakar verdi bana bunu, baksana çarpı işareti var. Hazine var burada dedi.
Ne, nasıl hazine? Bur- burada mı varmış hazine?
Dur bakayım, kırıyorum. Ulan Keltoş beni mi kandırdı yoksa? Arkadaşlar şu işe bakın. Keltoş beni kandırmış. O kadar yol geldik bir de aşkım ya.
Evet çok yoruldum. Helikopter sürmek ne kadar zor sen biliyor musun?
Lan. Doğru doğru söylüyorsun da şuradaki kafa benim kafam. Oha aşkım.
Hani?
Harbiden burası benim köyüm olabilir ha.
Hii.
Oha bir tane daha var şurada. Ana.
Oo.
Ana bu kızlar benim hayranım mı şimdi? Ana.
Bay Doktor gel bir resim çekilelim.
Resim mi? Kızlar kusura bakmayın ya, ben evliyim. Me Meloş var bakın. Olmaz yani.
Evet ben varım. Fotoğraf bugünlük çekilemezsiniz.
Ya ama lütfen bir tane.
Ya aşkım bir tane çekilsem mi sence?
İyi hadi çekil aşkım.
Ya aşkım yok desene, kıskansana birazcık.
Ya çekil işte. Niye kıskanayım seni hayranlarından?
İyi tamam. Hadi bakayım çekebilirsiniz kızlar. Şöyle dur ortanıza geçeyim. Tamam hadi çekin bakalım.
Çekiyorum. Gülümse lütfen. Çektim. Teşekkür ederiz. Bir kere de öpebilir miyim?
Öpebil... Hayır ya ne öpmesi aşkım, bu kızlar öpebilir miyim diyor bana.
Yok yok öpücük yok. Hadi gel.
Aşkım ya sen de şey yapsana böyle, ne öpmesi falan desene.
Tamam dedim ya aşkım.
Beni hiç kıskanmıyorsun ya. Neyse arkadaşlar bu arada videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Benim hayran köyüm varmış. Bence burayı Sakar hazırladı. Bize sürpriz yaptı, şuna baksanıza.
Oo, gel bakalım gezelim şöyle.
Aşkım ya bu köyde acaba bir şeyler var mı böyle bizim alabileceğimiz? Bak evin kapıları bile açık.
Bay Doktor, Bay Doktor yanıma gelir misin lütfen?
Aha tamam geldim.
Aşkım bu kız seni çağırıyor.
Buyurun, buyurun fan hanım.
Ya sen çekilsene bayan doktor. Ben seninle işim yok. Aa, bana numaranı versene.
Numara mı? Telefon numarası mı?
Ay evet.
Onu veremiyoruz.
Konuşuruz olmaz mı?
Hayır olmaz, ben evliyim ya, eşim kızar, olmaz.
Bir dakika bir dakika nasıl telef?
Meloş kızar.
Hayır telefon numarasını falan veremeyiz sana Bay Doktor'un.
Ya sen çekilsene aradan, ben sana söylemiyorum zaten ya. Allah Allah, deli midir nedir ya?
Aşkım boş ver gel ya, onlar fan izleyicimiz bizim, bir şey olmaz.
Nerede? Ben bunun saçını başını yolarım.
Hayır hayır aşkım sakın yapayım deme bak. Hiç, ya sana hiç yakışmıyor.
Senin yaşın kaç? Senin yaşın kaç? Kaç yaşındasın?
Ben yirmi beş.
Aa bizim yaşımıza yakınmış, ben daha küçük sanıyordum aşkım.
Ben bunun saçını başını yolarım, çekil. Senin ağzını burnunu kırarım.
Aşkım ne yaptın? Meloş. Aşkım.
Allah Allah.
Aşkım ne yaptın? Kaç.
Hayırdır? Tek tek gelin be. Allah.
Aşkım kaç kaç kaç. Ne yaptın gözünü seveyim. Hayranlarım sana saldırıyor.
Kaç kaç kaç. Helikoptere bin. Acil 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 acil.
Bana bakın, bu saatten sonra benden numara falan istemeyin ha bak. Sakın ha, ona göre. Lan aşkım aşkım bana da saldırıyorlar.
Gel buraya.
Meloş. Helikopteri çalıştır. Çabuk aşkım.
Bin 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 bin.
Çalıştır şunu. Gidin lan gidin. Hadi Meloş öleceğiz. Ulan Keltoş, ben sana bunun hesabını sormaz mıyım?
Allah.
Bizi kandırdı, şuna bak ya. Az daha ölüyorduk aşkım.
Ona saç ekeceğim aşkım, bekle.
Keltoş kafana saç ekmezsek biz de ne olalım?
Two hours later.
Ya aşkım şu helikopter var ya bizi mahvetti ya. Bir daha helikoptere binmeyelim uzun bir süre.
Bence gemiye de binmeyelim aşkım. Midem bulandı benim. Git git, yol bitmiyor ya.
Ya rüzgar çıkınca hızlanıyoruz işte bak. Aa rüzgar çıktı bak. Evimize gidebileceğiz artık. <laughs>
Ah, oh, oh iyi. Hadi gidelim ya. Çok yoruldum zaten. O kızlar neydi öyle? Bizim hayranımız mıydı? Bizi öldürecekler miydi? Hiç belli değildi ya.
Ben nereden bileyim aşkım, Sakar bebek bizi kandırdı. Ama o keltoşla görüşeceğim. Onun var ya, o keltoş kafasına saç kazıyacağım. Görürsün sen.
E ben de onun saçını yapacağım, merak etme. Pembe yapacağım hem de. Aa, solda bir şey var. Sağda pardon.
Aha. Oha kale bulduk. Şansa bak la.
O ne?
Aşkım kale kale baksana şuraya.
Hadi gidelim oraya bakalım mı bir?
Bakalım. Allah'ım inşallah yemek. Gidip bir yemek falan yiyelim aşkım. Belki yemek ikram ederler. Belki birileri vardır orada.
Bakalım bakalım kimler varmış. Hadi.
Dur şöyle yanaşayım iyice bir saniye.
Çek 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 çek. Sür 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 sür.
Tamam geldik.
Stop.
Hop şöyle inelim.
Hadi inelim.
Gel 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 gel. Allah şuradan şöyle geçeceğiz galiba.
Allah, suya düştüm.
Lan!
Ah!
Lan bu ne? Aşkım şaka mı bu?
Bak hele ya, ben sinirlerimi bozuyor. Ha bu ne ya? Her yerde sen varsın.
Vallahi ben bir şey anlamadım aşkım. Dur bana ne vuruyorsun?
Sinirlendim.
Ya ben burayı yapmadım aşkım. Ben böyle bir şey niye yapayım ya? Eve gitmeye çalışıyorduk. Kale diye uğradık. Bu ne lan? Benim köyüm yine var burada.
Ay bakalım bakalım. Oo, hediyeler var.
Aha.
Hii.
Hii, fanlarım burada.
Aşkım ya.
Aşkım ama dur, saldırmıyor bunlar. Bir dakika dur. Bunlarla iyi geçinirsek bence yani bize yemek falan bile verirler. Bence öyle yapalım.
İnşallah öyle olur. Git konuş bakalım.
Merhabalar kızlar, fanlarım, hayranlarım, nasılsınız?
Merhaba. Hoş geldin Bay Doktor abi. Nasılsın?
Oo abi diyor bunlar iyi galiba. İyiyim iyiyim. Ya bizi fanlarımız kovaladı da öldürüyorlardı Meloş'la. Vallahi buraya zor kaçtık.
Ha, bu az ileride bir köy var. Acaba oradaki hayranların mı? Çünkü onlar da böyle bir şey yapmıştı.
Anam siz nereden biliyorsunuz o köyü ya?
Biz onlarla düşmanız.
Aha. Aşkım onlarla düşmanmış bunlar.
Niye? Niye düşmansınız?
Niye düşmansınız?
Çünkü, çünkü onlar sizi öldürmeye çalışıyor.
Siz de öldürmeyeceksiniz değil mi? Bak vallahi baltam var ha. Hepinizin kafasını keserim tek vuruşta.
Ha, yo yo, biz sizi öldürmeyiz.
Ha, bizi öldürmeyeceklermiş aşkım.
Aşkım altındaki böyle sinsi gülüşü fark ettin mi acaba?
Ya baksana bunlar iyi ya. Ee, şey diyeceğiz, bizim karnımız çok acıktı. Bize verecek yemeğiniz var mı acaba?
Var bak elimde gül var hem de zehirli.
Zehirli gül mü? Ya ne diyorsun sen ya?
Evet. Yer misin?
Aşkım. Aşkım bunlar ne diyor böyle?
Aşkım bunlar da bence aynı biz aynı şekilde bizi öldürmeye çalışıyor.
Ya beni niye öldürmeye çalışsınlar ki? Baksana beni seviyorlar ama.
Bence sevmiyorlar.
Bir dakika bir dakika.
Kaçalım mı ufaktan?
Siz benim hayranımsanız eğer bana saldırmazsınız asla.
Nereden biliyorsun ki? Saldırabiliriz.
Yo sal... Lan Allah aşkım. Ya bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya?
Kaç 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 kaç. Allah bin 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 bin.
Bin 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 çabuk bin. Bin çabuk bin.
Sür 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 sür. Geliyor geliyor geliyor.
Hayır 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 hayır.
Gemiye binecekler.
Gidin lan. Binemezsiniz gemiye. İnin aşağı.
Biz sizi çok seviyoruz. Buraya gelsenize.
Yürüyün gidin ya. Sizle mi uğraşacağız biz? Allah'ım bu ne böyle? Aşkım vallahi bela oldular bunlar başımıza ya.
Aşkım evet ya. Öf, o zaman biz ne yapacağız şimdi? Burada sıkışıp kaldık. O Sakar'ın kafasını ezeceğim.
Bilmiyorum ki vallahi bilmiyorum. Yerimizi de biliyorlar. Ulan keltoş, bunun altından sen çıkarsan yemin ediyorum kafanda var ya saç kazıyacağım.
<gasps> Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi aşkım?
Aa, şu küçük adada dur. Oraya bence güvenli bir ev yapalım. Bu geceyi burada geçirelim. Bir şekilde de Sakar'a ulaşmaya çalışalım.
Ya buraya nasıl güvenli ev yapacağız aşkım? Küçücük yer, baksana şuraya.
Tamam küçük olsun. Şu tarafa git o zaman. Sağa doğru git.
Tamam dur dur, en kötü öyle yapacağız. Arkadaşlar bizim güvenli ev yapmamız lazım. Yoksa hayranlarımız vallahi bizi mahvedecek bugün. Ulan.
Eve gitmeden öleceğiz gibi.
Umarım ölmeyiz. Niye öyle diyorsun ya?
Takip ediyorlar bizi.
Şu an gelemezler. Baksana ne kadar hızlı gidiyoruz. Dur. Yelkenler fora. İndireyim şunları bir. Tamam. Aha buzlu biyoma da geldik.
İndir.
Oha.
Dur dur hadi. Allah indim ben.
Şurada bir inelim. Aşkım burayı temizleyip buraya bir gü- güvenli ev yapalım.
Hii, buzul.
Başka türlü çaremiz kalmadı dediğin gibi.
Buzul dağlarına bak sen.
Aynen öyle. Burası serinmiş ama ha. Oh be. Çok sıcak hava vallahi.
Hadi hadi gel başlayalım bir an önce anca bitiririz.
İyi tamam hadi arkadaşlar, biz şuraya hemen bir güvenli ev yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda görmüş olduğunuz gibi güvenli evimizi bitirdik Meloş'la. Bakın nasıl olmuş sizce? Bence çok güzel oldu. Bakın burada böyle kaktüs yerleri var. Gece gelirlerse seslerinden duyacağız. Daha sonra şöyle evin içine girelim. Bakın arkadaşlar, burada Meloş'ta zırhlarımız var. Burada silahlarımız var. Burada öyle küçük bir oturma odası yaptık. Bakın şurada lavaboyla banyomuz da var. Yani kısacası burada arkadaşlar birkaç gün geçirebileceğiz. Eğer acil bir şey olursa da buradan böyle evin tepesine çıkacağız. Buradan böyle. Buradan da arkadaşlar böyle yukarıya çıkıp etraftan bir şey geliyor mu diye bakabiliyoruz diyecektim. Aa Meloş geliyor oha. Aşkım hoş geldin.
Aşkım hiç hoş gelmedim, kapıları aç bana çabuk.
Ne oldu ne oldu ya?
Çabuk çabuk aşkım, ordu şeklinde geliyorlar. Ordu ordu.
Saçmalama aşkım, nasıl geliyorlar ya? Ne ordusu, ne anlatıyorsun sen?
Çık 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 çık. İçeri gir içeri gir içeri gir. Allah.
Ya nasıl buldular yerimizi?
Kapat kapat kapat.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Hayır hayır ya, gittim baktım etrafta neler var diye baktım, ordu şeklinde geliyorlar.
Lan burayı nasıl buldular ya? Üstümüzde bana bak, G P S aleti falan mı var acaba?
Bende yok, sende var mı? Dön bakayım.
Dön Yo bende de yok.
He.
Lan bu işin altında biri var ama.
İntihar edeceğim ben.
Dur dur dur, ne intihar etmesi? Gel zırhlarımızı giyinelim gel. Madem geliyorlar o zaman geldikleri gibi onları karşılayacağız.
Gi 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 gi. Çok kötü geliyorlar.
Şunları giyelim şöyle.
Tamam, silahlarını da al aşkım. Şunu ben alayım.
Aldım. Ver ver. Camı niye alıyorsam heyecanlandım.
Şöyle hop. Şu okla yayını da al. Oku, okla yayını da al. Şunu da alayım. Tamam. Gelecekleri varsa görecekleri de var şimdi. Hadi bekleyelim onları.
Aşkım ben lavaboya giriyorum. Sen de yukarı çık, tamam mı?
Tamam tamam. Hadi çabuk gel ama geliyorlarsa tek başıma bırakma beni.
Tamam tamam.
Ulan ne belaymış arkadaş ya. Şuna bakın. Lan!
Bay Doktor dışarı.
Allah! O ne lan öyle?
Bay Doktor dışarı.
Aşkım. Meloş çabuk gel buraya.
Bayan doktora ölüm.
Hii.
Bayan doktora ölüm.
Lan bunlar nasıl geldi buraya ya? Oha şuna bakın ya.
O ses ne ya? Aşkım.
Aşkım çabuk yukarıya gel. Şuraya bak. Ordu geldi evin önüne.
Hii.
Gördün mü?
Gördüm.
O zaman saldıracağız. Yapacak bir şey yok. Bırakın lan peşimizi artık. Gelin lan buraya. Allah saldırıyorlar. Meloş.
Allah. İneyim mi aşağıya?
Özel saldırı.
Hii. Ok, ok atıyorum, ok atıyorum, ok atıyorum, ok atıyorum.
Patlattım birkaçını. Ok at, ok at, ok at, ok at. Vur şunlara.
Al sana. Al sana.
Bunları nasıl öldüreceğiz arkadaşlar? Şunlara bakın. Burada da biraz kaldı. Siz de gelin lan.
Bayan doktora ölüm. Bayan doktora ölüm.
Çekil aşkım çekil, bomba atıyorum. Hop. Bam. Ölseniz de lan, ne ölmez şeysiniz.
Bay Doktor dışarı. Bay Doktor dışarı.
Geliyorum geliyorum, bekleyin. Aşkım bu böyle olmayacak. Ben atlıyorum, hakkını helal et.
Atlama atlama. Nereye atlıyorsun?
Sana bir şey olmasına izin veremem. Gelin lan buraya.
Hayır gitme, ben de gelirim.
Ha. Gelin lan. Aa, öldüreceğim hepinizi. Saldır saldır.
Allah kaç.
İşte bu.
Ah.
İşte bu, saldır aşkım. Geberin lan. Sizin gibi hayran olmaz olsun.
Vuruyorum vuruyorum aşkım.
Gelin buraya gelin. Bir sana bir ona. Aa.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Bunlar nasıl hayran aşkım ya. Bu da gitti.
Bu da, bu da gitti, bu da gitti.
Geldim.
Bunları da öldür. Gelin lan buraya. Ha, ne oldu?
Şurada da kaldılar.
Hop. Seni var ya ağzını burnunu kırarım. Aha bu da öldü. Saldır aşkım, saldır aşkım. Çekil, özel gücümü kullanacağım. Hop. Gel bakayım buraya.
Allah.
İşte bu.
Sen ne peşimden?
Hadi hadi, ölüyorlar ölüyorlar. Vur şuna. Aha bunu da öldürdük.
Öleceksiniz.
Oh. Oh. Çok yoruldum ya.
Ha.
Aşkım.
Hiç iyi değilim.
Aşkım. Ya hadi gidelim buradan, gel tekneye binelim. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Görmüş olduğunuz gibi bugün hayranlarım tarafından resmen öldürülüyordum.
Hadi gidelim. Koş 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 koş.
Vallahi lütfen böyle yapmayın ya, ben sizi çok seviyorum. Dur beni bekle.
Bin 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 bin.
İndir yelkenleri, indir.
İndiremiyorum. Al geç sen sür ya.
Ya aşkım çekil, ben süreceğim. Bin şuna. Heh. Yürü yürü yürü. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakıp abone olmayı unutmayın. Sağda ve solda yeni video çıktı. Yarın görüşmek üzere. Ha bu arada sıcaklara dikkat edin ha. Başınıza güneş geçmesin.
Öpüyorum. Hadi bay bay.